Belli bir yaşa geldiğin zaman ister istemez ruh yaşlanmadığı için ki inşallah hiç yaşlanmayız. Evet. Aktif olmaya, sosyal olmaya, hayatın içinde kalmaya ve iyi hissetmeye devam etmek istiyoruz. O zaman aynaya baktığında gördüğün yüz ve beden eğer senin hissettiğinle uyuşmazsa İyi bir sonuç olmuyor. Hmm. Yani yaşına göre iyi görünmek ve yaşını taşımak önemli. İleride ise görüntün fiziksel olarak o da insanı mutsuz edebiliyor. Tabii. Yani ruh beden dengesi burada bozulmuş oluyor. Mutlaka hmm. kendini değiştirmekten bahsetmiyorum. Ee, yaşının ötesinde görünen yüzler var. Onlar da bana gelince diyorlar ki hocam çok mutsuzum. Çünkü ben hani daha kırktayım ya da el, ne kadar genç. eline. ne? 55 ne bir kadın ya da evet. erkek için ama yaşın ilerisinde bir cildi varsa o da onu mutsuz ediyor. O zaman anlıyorum. Ama zaten estetik biraz da bunun için değil mi? Olmalı. Yani, yani biraz. Çıkış bunun yolumuz için. bu değil miydi? Yani. <laughs> Bilmem değil galiba. Buradan başlamamış mıydı konu? Buradan başlamamıştı konu. E, estetik aslında istenmeyen bazı şeylerin değiştirilmesi de olabilir. O ayrı bir konu. Ama ben kendi alanımı konuşayım, başka alanları konuşmayayım, yaş yönetimini konuşayım. E, burada hakikaten gençlerin fitrelerle hasarlandığı bir durum var. E, bu bir hastalığa dönüştü. Evet, Psikiyatride evet. bir adı var. E, beden algı bozukluğu evet. kendini güzel insanlar güzel görmemeye başladılar bunu da hakikaten bu sosyal medya başardı ne yapılabilir sosyal medyanın başardı biz mi buna izin verdik bunu da konuşmak hmm. lazım yani nasıl izin verdik ey şuna izin veriyoruz bence tabii biz yaşımız geçti artık bunları büyük büyük söylemek bize çok kolay elbette ama gördüğümüz resmin gerçekliğine bir bakmak hmm. önce. Ee, hani bunu mesleki olarak yapanla senin sosyal statüne ve durumuna bir bakmak. Bir de kendin mi olacaksın o mu olmak istiyorsun meselesi. Ben burada yine insanın kendine ait seçimler ve sonuçlar olduğunu düşünüyorum. Yani sen sosyal medyada kimi takip edersen hmm. artık öyle oldu. Hani ben bunu sıklıkla söylüyorum. E, beni dinleyen, izleyen seyircilerim de bilirler. Ya yani eskiden hani ne okuyorsan öyle birisin, ne izliyorsan, müzik olarak ne çok dinliyorsan doğru ama. senin kimliğindi. Ben çok artık diyorum ki doğru. sosyal medyada kimi takip ediyorsun artık bu da senin kimliğinin bir parçası. Çok doğru. Çünkü okuduğun şeye yetişmek, erişmek ve benzemek istersin. Hı, doğru. Bu da şahsi bir seçimin sonucu oluyor. Doğru, doğru, doğru. Ee, ben hiçbir zaman olamayacağım, ulaşamayacağım, beni ileri götüreceğini düşünmediğim kişiyi takip etmiyorum. Beni geri götürecek özlüğümle beni ters düşürecek benliğimden bir yan yatıracak. Beni bir imrenme duygusuyla var olanlara şükretmekten uzaklaştıracak biri varsa, o bir tuzak benim için doğru. ve ben onu takip etmiyorum. Doğru, doğru haklısın. Bu bir koruma haklısın. kendimi. İşte çünkü, çünkü hepimizin biz... kişisel zayıflıkları ki. var. Ben de yenik düşebilirim. Çok doğru. Birini yoğun bir şekilde takip çok, edersen, bende niye yok? Ben niye böyle görünmüyorum? Ben de bu tongaya düşebilirim. Kendimi biliyorum. Tonga'ya düşebileceğim yerleri biliyorum. Oralardan bahçemin kapısını aralamıyorum bile. Doğru. O yüzden diyorum Doğru. sosyal medya mı insanı bu hale getiriyor yoksa biz mi bahçemizin kapılarını sonuna kadar açıyoruz emin e, değilim. Herhalde altyapı belli bir noktada olmadığı zaman hep aynı yere dönülür ama çok haklısın. Çevremizdeki beş kişinin ortalamasıyız. Sosyal medyada takip ettiklerimizin ortalaması oluyoruz mecburen. Evet. E, kim olduğunun tam olarak farkına varmadan kendini gerçekleştirmeden ki çok genç yaşlarda bu mümkün olmuyor etkileniyoruz. Mutlaka evet. açıyoruz şimdi bahçeyi da ama kapatmayı kulağına... öğrenmiyoruz evet, daha. yani Duyguda kullanma şimdi küçükler bunu yapamazlar. Küçükler zaten sosyal medyada dolanmayacak yani aslında bu da bir aile kültürüdür yani belli bir yaşın üzerindeki çocukların sosyal medyayı kullanabiliyor olması lazım. O da 18 yaştan önceyse zaten 18 yaşa kadar anne baba kontrolünde olduğu için orada da ebeveynin sosyal medyasında çocuk neleri takip ediyor diye bir kontrol edip bunları açıklıyor olması lazım. Çünkü biz nasıl öğrendik pedagoglardan, bilim insanlarından? Bebeğiniz küçükken işte 3 yaşından sonra çizgi film izlemeye başladığında onu televizyonun başına koyup gitmeyin. Yanına oturun, izlediği çizgi filmi ona açıklayın. Bak işte doğru yürümediği için düştü, arkadaşına dalga geçtiği için arkadaşı ağladı, şimdi annesini özlediği için sinirlendi gibi duygu durumlarını açıklarsan o da öğrene öğrene izlemeyi öğreniyor, yorumlamayı öğreniyor. Bence sosyal medyanın da bir eğitimi olmalı mutlaka, anne baba tarafından. Mutlaka. O zaman başka bir şey yani, konuşuyor olacağız. Yapılmaya çalışıyordur mutlaka Kesinlikle. ama herhalde çok kolay değil.